Bu mevcut yapılarla anlatabiliyor muyum? Sürekli sürtüşmek anlamına da gelmiyor. Onu söylüyordu. Ondan dolayı Araplar tarafından çok sevildi. Dediğimiz gibi dile hakimiyeti hakikaten baktığımız zaman dili çok selis, Arapçası çok akıcı. Şiirleri gerçekten ben şiirlerine muttali olmadım ama biliyorum şair olduğunu bir şekilde. Ama kitaplarına baktığımız zaman hakikaten üslubunun çok akıcı olduğunu görebiliyoruz. Ben şöyle devam edeyim isterseniz. Yani şahsiyetini tanıma açısından Arapların bir ifadesi var. Feridun min nev'ihi diye. Yani nevi şahsına münhasır bir adamdı. Nevi şahsına münhasır bir adamdı. O manada yani hem gelenekçilerden hem de tam her şeyle devrime destek verenlerden farklıydı. Ve bu onun yalnızlaşmasına da neden oldu. Yalnızlaşmasına. Lakin kendi gücü, zati dinamikleri gücü onu aşmasına da vesile oldu bir şekilde.
Burada çok kısa bölsem sözünüzü.
Buyurun.
Yani o nevi şahsına münhasır meselesi çünkü geçtiğimiz yıldı sanırım Başbakan Erdoğan Irak'a gitmişti. Irak'tan dönüşünde şöyle bir ifade kullandı. Çok da ses getirdi. Ne Şiiyim ne Sünniyim, Müslümanım diye. Şimdi Fadlallah'ın da hani açıklamalarına baktığımızda, duruşuna baktığımızda ve Fadlallah denildiğinde zihnimize gelen, açılışta da ifade etmiştim. Medyadaki Şii, Sünni ayrıştırması, yapılması aslında haram ilan edilmeli gibi buna benzer bir cümle kurdu.
Son cümlesi.
Siz hani İran devriminin Türkiye'de oluşturduğu etki, Türkiye-İran algısı, o günden bugüne yaşananlar, işte Türkiye'de entelektüel işte kesimlerin Fadlallah algısı ve okumaları, ilgisi. Ona ilişkin neler söylersiniz? O alanlar üzerine çok ciddi sizin çalışmalarınız da oldu. Yüzleşme isimli kitabınıza da aslında biraz buna şey yapıyorsunuz, atıfta bulunuyorsunuz. Siz nasıl okuyorsunuz Fadlallah'ı?
Ya Fadlullah meselesi gerçekten aslında üzerinde çok ciddi bir şekilde durulması ve düşünülmesi gereken bir şeydir. İşin açıkçası ben, yani eğer İslamcılığın bir tarihi varsa, bu 1850'lerden itibaren 2010'lara geldiğimiz bu tarihsel süreç içerisinde İslamcılığın bir tarihsel serüveni, bir gelişim çizgisi varsa, Fadlallah benim görebildiğim kadarıyla bütün bu aşamaları olumlu bir şekilde aslında yürüterek götüren bir insan gibi duruyor. Yani biz İslamcılık eleştirisi yaparken özellikle siyasallığını ve ideolojik boyutunun çatışmacı bir dili inşa ettiğini hep söyledik, gözlemledik. Fadlallah'ta ise böyle bir şey söz konusu değil. Yani bir çatışma dili inşa etmiyor. Özellikle yani İslam coğrafyası bağlamında düşündüğümüz zaman Fadlallah'ta asla bir çatışma dili yok orada. Onun çatışma dili tamamen Yani kendisini yok etmeye yönelik, o coğrafyaya yönelik, o coğrafyayı yok eden ve o coğrafyada bir ur olarak duran ve sürekli problem çıkaran İsrail ve Amerika'ya yöneliktir.
Siyonizm kavramını çok sık kullanıyor.
Tabii hem Siyonizm hem emperyalizm kavramı. Çünkü coğrafyanın bütün mevcut etnik yapıları, dinsel yapıların hepsini kucaklayan bir yaklaşım var. Bir kitabın ismi zaten o yüzden İslam Devleti'nden İnsani Devlete diye bir şey var. Tanımlaması var ki bence bu çok müthiş bir şey. Yani eğer İslam coğrafyasının reel durumunu hesaba katarsanız o insani devletin neye tekabül ettiği çok daha müthiş bir şekilde ortaya çıkar. Bu bize şunu gösteriyor aslında. Yani İran İslam Devrimi elbette ki Türkiye'de müthiş bir şey oluşturdu. Bir coşku oluşturdu. Bir duygusal zemin oluşturdu. Ama bir akıl oluşturdu mu bence orası tartışılmalıdır. Yani çünkü akıl farklı bir şey.
Akıldan kastınız ne?
Ya akıl meseleleri daha vukufiyetle derinlemesine kavrayabilme çabasıdır.
Muhakeme de diyebiliriz.
Muhakemedir.
Evet.
Yani muhakeme edebilmedir. Duygularına yenilmeden doğrunun duygudan daha bağımsız bir şekilde aslında kavranılabilmesidir.
Şartları vesaire. Evet.
Bunun çabasını gösterebilmektir. Şimdi İran'da buna yönelik hep ikili bir kutup oldu. Ya çok sevildi, yani işte devrim yapılmış, İran İslam devrimi, hemen işte bizim de oraya tabi olmamız lazım, işte oraya bağlanmamız gerekir gibi, yani velayet bağlamında bile tartışmalar yaşandı. Ya da tam tersi, yani bunlar Şii'dir, biz Sünniyiz. Biz nasıl yani Şiilik ayrı bir şey, Sünnilik ayrı bir şey gibi böyle bir tartışma. Tabii ki bunun dışında kalan da çok önemli entelektüel insanlarımız oldu, aydın ve öncülerimiz oldu. Onlar da bu iki dengenin dışında, evet yani İran İslam devrimi bir İslam devrimidir. Evet Şii'dir ama biz de Müslümanız, onlar da Müslüman. Aynı Allah'a, aynı kitaba inanıyoruz. Ve devrimin sözcüsü yani İmam Rahimehullah, İmam Hümeyni bizzat zaten Şiiliğin ve Sünniliğin ayrıştırılmasının da tamamen emperyalizmin oyunu olduğunu, yani imamın aslında Fadlallah'la beraber değerlendirilmesi gerekiyor. Yani Fadlallah bir yerde aslında İslam coğrafyası açısından baktığımız zaman İmam Hümeyni'yi İran'da değil de sanki Lübnan'da çok daha iyi temsil ediyor gibi görünüyor bana. Yani daha İran'ın son dönem liderlerine baktığımız zaman Fadlallah aslında İmam Hümeyni'nin tam bir takipçisi veya aslında halefi gibi duruyor. Yani hem kuşatıcı olması bağlamında. Mesela Fadlallah'a baktığımız zaman en temel şey çok bütünlüklü bir kişilik var.
Yani edebi boyutu var, siyasi boyutu var, ilmi boyutu var, mezhebi derinliği var. Aynı zamanda da İslam üzerinde, yani dinin temelleri üzerinde de ciddi bir vukufiyeti ve derinliği var.
Sosyal yaşama dönük de birçok projeyi uygulamış.
Kuşatıcı. Tabii tabii.
Kendi yaptırdığı hastanede sanırım vefat ediyor.
Yani sakatlara yönelik, amalara yönelik, görmeyenlere yönelik vesaire türü zayıflara yönelik, zaaf taşıyan yani işte işsiz güçsüz takımına yönelik, bütün bunlara yönelik de hep sürekli bir şey geliştirmiş.
Körlere yönelik.
Bir taraftan
Zaten lakabı şeydi, Ebel Eytem derlerdi.
evet, eytam, yetimlerin babası, doğru.
Yani yetimlerin babası.
Çok doğru. Yani bu bütün şahsiyet müthiş bir özgüven getiriyor beraberinde. Ve biz aslında Fadlullah'a baktığımız zaman müthiş bir özgüven görüyoruz. Bu özgüven neyi sağlıyor? Çatışmayı ve ayrıştırmayı ortadan kaldırıyor. Ve kendi unsurlarını, yani İslam coğrafyasındaki mevcut bütün unsurları büyük bir şefkat yüreğiyle aslında kuşatıyor onları. Onları kaynaştırıyor, onları ayrıştırmıyor, ötelemiyor, ötekileştirmiyor yani. Bir Hristiyanı da, işte bir Marunisi de, bir Sünni Müslümanı da aynı şekilde aslında Fadlullah'ı sevebiliyorlar. O da onları seviyor aslında.
Evet.
Çok enteresan bir özelliği var. Yani şeye geçtikten sonra da, Beyrut'a yerleştikten sonra da sürekli Şam'da halen ders verdiği bir yer var. Yani orada bir enstitü kuruyor ve sürekli oraya gidip ders veriyor.
Evet. Seyyidet Zeynep'te sürekli konuşuyor.
Evet, ben de oraya Şam ziyaretinde bir gidip görmüştüm.
Yani eskiden. Evet.
Kendisiyle müşerref olamadık. Yani kendisini tanıyamadım ama o ders verdiği yere gittik, ziyaret ettik, gördük. Ya ama hala sürdürmesi çok önemli bir şey. İkincisi, gerçekten bu bütün şahsiyet, özgüven bir kuşatıcılığı beraberinde getiriyor böylece. Bu kuşatıcılık hem ilmi, edebi hem de siyasi boyutu öngörüyor. Yer yer Hizbullah'a biz muhalefet ettiğini görüyoruz. Yani bütünlüğe yönelik, çatışmaya yönelik Hizbullah diyelim bir hamle yaptığında Fadlallah orada dikiliyor. Direniyor, hayır diyor.
Evet.
Yani ayrıştırmayı kabul etmiyor. Orada tavır koyuyor. Ve böylece yani sonuç itibariyle mesela biz Hizbullah'ın bir şey olarak görmüyoruz. Bir yani üyesi olarak veya bir şey olarak.
Eskiden öyle algılanıyordu.
Hizbullah'ı da aşan,
Evet.
Evet.
Hizbullah'ı da aşan ama Hizbullah'ın ona bağlı olduğu belki ve bütün o coğrafyanın aslında bir şekilde onun irşat ediciliğini kabul ettiği bir durum ki bu da çok önemli. Bir irşat edicidir aynı zamanda. O bir mürşittir. Yani talebe eğitiyor, insanları eğitiyor, kendisine soru soranları eğitiyor. Çünkü fetva vermek de bir şekilde aslında eğitmektir, tedip etmektir, değil mi? Yani bu özelliğini de taşıyor. Salt bir aksiyoner değil. Yani çok böyle siyasallaşmış bir örgüt mantalitesi içerisinde hareket etmiyor. Tam tersi hayatı kuşatan, hayatın bütün unsurlarına yönelik, hatta mevcut bazı durumları realize edebilen, yani eğer ortadan kaldırılamıyorsa onu daha meşru sınırlara çekebilmenin de bir şekilde mücadelesini veren ve o noktada fetvalar verebilen bir insan.
Yani bu çok önemli bir şey ve bence en temel özelliği asla göz ardı edilmemesi gereken merkezi kişiliğidir.
Nedir o merkezi kişilik dediğiniz?
Yani Müslüman olduğundan asla şüphe etmiyor. İmanından asla şüpheye falan düşmüyor. Haklılığından asla şüpheye düşmüyor. Ve karşı tarafın, yani emperyalizmin ve siyonizmin bu asla